Merhaba arkadaşlar. Bugün sözcükte anlamla ilgili kavramlara bakacağız. Sözcükte anlamla ilgili bazı bilmemiz gereken kavramlar üzerinde duracağız. Her sözcüğün cümlede kullanıldığı anlamı farklı olabiliyor. Ama bunu derken çok anlamlılıktan bahsetmiyorum. Yani bir sözcük bir cümlede zıt anlam, eş anlam olarak kullanıyorsak diğer bir sözcüğü nicel nitel anlam olarak kullanabiliyoruz. Ya da bir sözcüğü normal herhangi bir isim olarak kullanıyorsak diğer birinde ise işte ad aktarması, duyular arası aktarma, dolaylama şeklinde kullanabiliyoruz. O yüzden her sözcüğümüz farklı anlamlarda kullanılabiliyor. O yüzden bugün sözcükte anlamla ilgili bazı kavramlara değineceğiz. Bu kavramları bilmeniz önemli. Hemen başlayalım. Gerçek anlam ve mecaz anlam arkadaşlar. Bizim önceden kullandığımız bir yan anlam vardı. Kelimenin gerçek anlamından tam olarak uzaklaşmadığı fakat yeni anlam kazandığı yan anlam diye bir konumuz vardı sözcükte anlamda. Neydi o? Ayakkabının burnu, kapının kolu gibi. Artık arkadaşlar yan anlamı kullanmıyoruz. Yan anlamı artık değiştirdik. Yani yan anlam müfredatta kaldırdılar. O yüzden yan anlamda artık mecaz anlam kabul ediliyor. Buna da dikkat edin. Gerçek anlamla konumuza başlayalım. Gerçek anlam arkadaşlar sözcüğün bize çağrıştırdığı ilk anlamı. Buna şunu da diyebiliriz. Sözlük anlamı da diyebiliriz. Bakalım sözcüğün söylendiğinde akla gelen ilk anlamıdır. Buna sözcüğün temel anlamı veya sözlük anlamı da denir. Çok kitap okumaktan gözlerim kanlandı. Gerçekten gözlerime kan geldi anlamı. Burada göz kelimesi herhangi bir gerçek anlam dışında kullanılmamış. Bana şunu deseydi, işte bu aldığım eşyaya şunun gözü değdi. Gözümün oraya dokunup bundan bahsediyor olamaz. Burada orada o zaman orada ne olurdu? Göz kelimesi mecaz anlamda kullanılmış olurdu. Ama burada gözlerim gerçekten ağrıdı ve kullanılmaz hale, bakamaz hale geldim anlamında kullandığı için ne yapmış? Gerçek anlamda. Diğer bir örnek. Soğuk ve yağışlı havalarda yaşamı zorlaştırıyor demiş. Soğuk ve yağışlı havalar. Soğuk burada gerçekten ısının düştüğü anlamında kullandığı için burada da ne olarak kullanmış? Tabii ki de gerçek anlamda kullanmış. Ama bana şunu deseydi, bugünlerde bize çok soğuk davranıyor deseydi, o zaman ne olarak kullanırdım soğuğu? Kendi ısı anlamında, ısının düşmesi anlamında kullanmayıp da davranış olarak araya mesafe koyma anlamında kullandığım için buna mutlaka mecaz anlam demek durumunda idim. Ekmeği dilim dilim kesmek, bir şeyi bir şeyden ayırmak anlamında kesmeyi kendi sözlük anlamında kullandığı için Gerçek anlam ama benimle arasındaki ilişkiyi kesti dersen bıçakla kesemeyeceğine göre oradaki artık görüşmüyor anlamında kullandığı için ne olurdu? Mecaz anlam olurdu. Arkadaşlar şuna da dikkat etmem gerekiyor. Bir kelimenin mecaz anlamlı kullanılması ile bir kelimenin çok anlamlı kullanılması ayrı şey. Mecaz anlam o kelimenin o cümlede gerçek anlamını kastetmeden kullandığım anlamı. Ama çok anlamlılık bir kelimenin cümle içinde kullanımlarına göre o cümleye kattığı farklı anlamlar. Bakın buraya tekrar değiniyorum. Mecaz anlam bir kelimenin gerçek anlamından uzaklaşarak kullanılması. Ama çok anlamlılık bir kelimenin her cümlede kullandığı birkaç cümlede olabilir. Farklı farklı anlamlara gelecek şekilde kullanılması. İkisini çok fazla birbirine karıştırabiliyoruz. Gerçek anlam sözlükteki anlamı, aklıma gelen ilk anlamı, mecaz anlam ise o kelimeyi farklı anlamda kullanmak. Farklı anlamdan kastettiğimiz şey ne? Gerçek anlamından uzaklaştırarak kullanmam. Ama çok anlamlılık her kelime cümle içinde kullanarak aynı kelimeyi farklı cümlelerde farklı anlamlara gelecek şekilde kullanmam ise çok anlamlılıktır. Şimdi arkadaşlar terim anlam herhangi bir meslek dalı olabilir, bilim, sanat olabilir. Özel veya belirli bir kavramı karşılayarak kullandığımda ben herhangi bir şekilde evin perdesi dediğim zaman burada herhangi bir terim anlam yok. Ama tiyatroda ikinci perdeyi izledik dediğim zaman ya da oyun 3 perdeden oluşuyormuş dediğim zaman tiyatro ile ilgili bir kavram olarak kullandığımdan dolayı ne olur bu? Tabii ki de terim anlam olur. Mesela yazım kuralımda büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir kuralım vardı. Ay ve güneş kelimeleri, ay, dünya, güneş gibi gezegen veya yıldız adları terim anlamda kullanıldığında büyük yazılır diyorduk. Yani kendi alanı ile ilgili bir anlamda kullanması gerekiyor ki ben onu büyük yazayım. Aynı zamanda bu tabii büyük adların kullanımında geçerli. Aynı zamanda herhangi bir alana ait özel olarak kullandığım zaman bunun adı ne oluyormuş? O sözcüğün adı terim anlam oluyor imiş. Meridyen, plato, atmosfer, yarımada coğrafya ile ilgili bir terim. Uyak, redif, dize, ölçü, beyit, durak ise edebiyat ile ilgili bir terimdir.
Somut, soyut, somutlaştırma ve soyutlaştırma çok fazla karşımıza çıkan bir konu. Somut, 5 duyu organımla algıladığım bir şey. Soyut, 5 duyu organımla algılayamadığım bir şey. Peki hocam, somutlaştırma ve soyutlaştırma ne? Soyut bir kavramı ben alıyorum, soyut bir kavramı daha iyi aktarabilmek için onu ne yapıyorum? Somut anlam kazandırıyorum. Soyut kavramı alıyorum, daha iyi aktarabilmek için somut anlam kazandırıyorum. Ne yapmış oluyorum? Somutlaştırmış oluyorum. Soyut bir kelimeye somut anlam kazandırıyorsam somutlaştırma yapıyorum. Ama somut bir kelimeye soyut anlam kazandırıyorsam ne yapıyorum? Soyutlaştırma. Bakalım. Benim de söylediğim tanımdaki gibi soyut anlamlı bir sözcüğü anlam geliştirmesi yoluyla somut anlam kazandırmak. Dedem çok iyi bir insan. Buradaki iyi direkt soyut ama ben bunu nasıl somutlaştıracağım? Nasıl yapıyorum? Bu buradaki soyut bir kelime. Bunu somutlaştırma yoluna gideceğim. Somut bir anlam kazandıracağım. Nasıl kazandırabilirim? İnsan yerine kullanırım. İnsan somut bir kavramdır. Soyut olan iyiyi insan yerine kullanarak ne yapacağım? İyi kelimesini somutlaştırmış olacağım. Mesela iyilerin ömrü az olur. Burada ne yapmış oldum? İnsanı karşıladı. Ne yaptım? Somutlaştırma yaptım. Soyutlaştırmaya bakalım. Somut anlamlı bir sözcüğü anlam gelişmesi yoluyla soyut anlam kazanmasıdır. Burada ne yapacağım? Kafa kelimesi somut bir kelime. İhtiyar otobüse inerken kafasını kapıya çarptı. Somut bir şekilde kafasını çarptı. Bu kafaya ben soyut anlam kazandıracağım ki soyutlama yapayım. Nasıl yapacağım? Bu kafayla hiçbir işte başarılı olamazsın. Buradaki kafa anlamı akıl olarak kullanılmış. Soyut kavram yerine kullanıldığı için ne oluyor? Soyutlama oluyor. Bunu fazlaca soruyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soyutlama vardır veya somutlama vardır şeklinde soruyor. Soyut somutun dışında artık bunu soruyor ki soyut somutu artık uzun yıllardır görüyoruz ama somutlaştırma soyutlaştırma bir tık daha zor olduğu için buna da fazlaca yer veriyorlar. Diğer bir konumuz ad aktarması arkadaşlar. Bir kelimeyi benzetme amacı gütmeden başka bir sözcüğün yerine kullanıyorum. Mesela şişeyi, çocuk şişeyi bitirdi, bir dikişte bitirdi diyorum şişeyi. Şimdi ben burada benzetme yoluna gitmemişim. Yani herhangi bir şeyi şişeye benzetmemişim. Ad aktarmasında herhangi bir benzetme amacım yok. Ama şişe derken içindeki sudan, içindeki meyve suyundan ya da bahsediyorum. Burada ne yapıyorum? Bir kelimeye benzetme amacı kullanmadan başka bir kelimenin yerine kullanıyorum. Ya da ne olabilir? Hep verdiğim bir örnek var. Ankara bu olay karşısında ayaklandı.
Arkadaşlar Ankara'nın ayaklanma gibi bir durumu olamaz. İnsan dememişim de orada ne demişim? Ankara demişim. Ya da annelerimiz çok der. Yemek yiyoruzdur, tabağını ye. Annen aslında sana tabağını ye demez. Tabağının içindekileri yer der. Ya da bu yazarı çok okudum. O yazarı okumam. O yazarın yazdığı eserini okurum. Bunların hepsi benzetme amacı gütmeden herhangi bir kelimenin yerine kullanmamdır ad aktarması. Çok fazla dolaylama ile birbirine karışır. Hemen örneklerini inceleyelim. Yahya Kemal günümüzde de beğenilerek okunuyordu. Ben Yahya Kemal'i mi okuyorum yoksa Yahya Kemal'in eserlerini mi okurum? Ya da okul yarın müzeye gidecek. Okul mu müzeye gidecek yoksa okuldaki öğrenciler mi müzeye gidecek? Hep ad aktarmasıdır bu. Teknemiz Ayvalık'a birazdan yanaşacak. Ayvalık'a mı yanaşacak? Ayvalık iskelesine mi? Bilgi için yan masaya başvurabilirsiniz. Yan masa dediği oradaki insana, insanın yerine ne kullanmış? Yan masa kullanmış. Burada önemli olan ne? Ad aktarmasında benzetme amacı gütmüyor olması. Diğer bir örnek, Yalova fuara büyük ilgi gösterdi arkadaşlar. Yalova mı? Yalova'daki insanlar mı? Ya da gezi için evden izin alamamış. Ev dediği babam, annem, ailem yerine evi kullanmış. Turnuvaya ünlü raketler katılacak. Burada tenisçi dememiş de raket demiş. İnsan yerine raket kelimesini kullanarak ne yapmış? Ad aktarması yapmış.